Güney Marmara Kalkınma Ajansı, bölgesel kalkınmayı hızlandırmak amacıyla 25 Temmuz 2009 tarihinde TR22 Balıkesir Çanakkale bölgesinde kurulmuştur. Ajansın temel amacı, kamu kesimi, özel ve sivil toplum kuruluşları arasındaki işbirliğini geliştirmek, kaynakları etkin ve yerinde kullanarak yerel potansiyeli harekete geçirmektir. Ayrıca ajans, proje ve faaliyetlere sağlanacak mali ve teknik desteklerle kurumların, kuruluşların proje üretme ve yönetme kapasitesini geliştirmeyi amaç edinmiştir. Ulusal Kalkınma Planı ve programlarında öngörülen ilke ve politikalar çerçevesinde bölgenin rekabet gücünü arttırmak, ekonomik, sosyal kalkınmasını gerçekleştirerek sürekli kılmak için çalışmalarına başlamıştır. Bu vizyon ve misyonla yola çıkan Güney Marmara Kalkınma Ajansı, 2010 yılında Mali Destek Programı kapsamında Balıkesir'de 34, Çanakkale'de 21 adet olmak üzere toplam 55 projeye destek verdi.
Biga bölgesi ülkemizin önemli süt üretim merkezi olmasına yanında üretmiş olduğumuz çiğ süt kalite kriterleri standartların altında olduğunu gözlemledik. Özellikle çiğ sütün toplam bakteri sayısı ve somatik hücre sayısı bakımından bölgemizde ciddi problemler olduğunu gördük. Ve bu problemlerin giderilmesi için Meslek Yüksekokulu laboratuvarımıza mutlaka bu analizlerin gerçekleştirilmesi için gerekli cihazın alınması gerektiğini düşündük ve bu konuda girişimlere başladık. Biga Ticaret Borsası'nın tarafından düzenlenen ve Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından sunumu yapılan bir proje bilgilendirme toplantısından haberdarımız oldu. 1,5 ayda projemizi hazırladık ve Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na projemizi sunduk. Daha sonra Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın değerlendirme süreci başladı. İşte ön değerlendirme, daha sonra daha farklı değerlendirme sürecine girildi. Ve yaklaşık bu süreçlerde 2-3 aylık bir süreci kapsadı. Haziran ayının sonuna doğru cihazlarımız Biga Meslek Yüksekokulu laboratuvarına kuruldu. Bu kapsamda özellikle çiğ süt sağım hijyeni, sağımda uyulması, sağım öncesi uyulması gereken hususlar, sağım sonrası uyulması gereken hususlar, hayvan beslenmesi, yemlenme, rasyon gibi bölgemiz süt hayvancılığının kritik olan konularını ele alabilecek şekilde yaklaşık 200 saatlik bir eğitim programı düzenledik.
Proje kapsamında almış olduğumuz bu cihazımız bölgemizde hiç olmayan ve olmamış bir cihazdı. Zaten bu projeyi gerçekleştirmemizdeki en önemli amaçlarımızdan biri bu kadar önemli olan sütün somatik hücre sayısı dediğimiz kriterin önemli bir kriter olan değeri ölçebilecek olan bir cihazımızın olmaması. Biz bu projede aslında atıyorum 900 bin olan somatik hücre sayısını 100 bine çekmek ilk etapta bir ilk hedefimiz değil. Sadece onun aşağı çekilebilmesi için yapılması gereken işlemlerin yapılmaya başlanması bile bizim için bu anlamda kısa dönemde performans göstergesi olarak kabul edeceğimiz bu kısa dönemde en azından üreticinin somatik hücre sayısını düşürebilmem için almam gereken bu önlemleri almalıyım imajını, mantığını yerleştirebilsek bizim için bir başarı olarak kabul edeceğiz. Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın böyle bir proje çağrısı olmasaydı bizim bunun hayata geçirilmemiz Biga Meslek Yüksekokulu olarak imkansız gibi bir durumdu. Bölgemizde pazarlanan sütün daha ekonomik değerle pazarlanmasını sağlayacağız. Bu da özellikle üreticilerimizin rekabet gücünü artıracak.